Dualarım alanın yine militaride olmaması yönünde. Nereye verirse versin ama militariye vermesin alanı. Evet, şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Yine Rusya'ya verdi. Yine gitti Rusya'ya verdi. Alandaki oyuncu sayısı, sayımıza bakar mısınız ya? Alandaki oyuncu sayımıza bakar mısınız dostlar? İşte güne güzel haberle başlıyoruz dostlar ve uçak bizim aşırı derecede avantajımıza hareket ediyor. Ruslar neredeyse birçoğu loot yapmak için uzak mesafeler kat etmek zorunda kalacaklar. Ki alan da bizde olursa tadından yenmez. Alan da bize verirse tadından yenmeyecek. Bakalım alan nereye verecek? Rusya Novorepnoye, Sosnovka ve Milita bölgesine ağırlık vereceğine şüphem yok. Yasnaya bölgesine girecek bir ya da iki kişi olur diye tahmin ediyorum. Bizimkilerse Pochinki, işte Primorsk, Feripier ve Georgopol taraflarına gidecekler. Ee, Georgopol ekibimiz harekete geçti. Georgopol'e doğru süzülüyorlar. Yukarıdalar. Yukarıda Türk bayraklarını görüyorsunuz gökyüzünde dalgalanan. Ekiplerimiz Georgopol'e ilerliyorlar birer birer. Dualarım alanın yine militaride olmaması yönünde. Nereye verirse versin ama militariye vermesin alanı. Evet, şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Yine Rusya'ya verdi. Yine gitti Rusya'ya verdi. Alandaki oyuncu sayısı, sayımıza bakar mısınız ya? Alandaki oyuncu sayımıza bakar mısınız dostlar? Yani ne söz söyleyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Yani beş oyun attık. dördünde Ruslara verdi, birinde bize verdi. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum ya. Gerçekten. Bu alan gerçekten de istemiyor kazanmamızı ya. P U B G kazanmamızı istemiyor. P U B G bizim kazanmamızı istemiyor dostlar. Ruslar hızlı bir şekilde loot'unu bitirecek. Yasnaya doğru uçacaklar. Bizler de belki bir hızlı davranıp şu bölgelere ilerlersek belki bunu başarırsak erken vadede bir avantaj sağlayabiliriz kendimize. Ama bakalım nasıl bir taktik izleyecek takımımız. Her zaman yapılacak bir şey vardır. Oyun bitmiş değil. Oyuncularımız sağlıklı, yerindeler. Pozisyonlarımız her ne kadar kötü olsa da, alana, alana yönelik bulunduğumuz pozisyonlar her ne kadar kötü olsa da oyuncularımız doğru rotasyon bölgelerini bulup doğru yerlerden rotasyon gerçekleştireceğinden hiç şüphem yok. İlk oyun da böyleydi hatırlarsanız. İlk oyunu ağır farkla kazanmıştık yani. İlk oyunu ağır farkla yenmiştik dostlar. Morallerimizi bozmuyoruz. Şöyle kocaman beyinler bırakıyoruz takımımıza moral açısından, beyni bırakmayanlar varsa. Yasnaya Köprüsü'ne doğru ilerlersek olur bu iş. Bu işi yaparız Yasnaya Köprüsü'ne doğru yaklaşırsak. Şu bölgeleri tutarsak, şuraya gelirsek hallederiz bu işi biz. Şu bölgeyi tutmamız lazım. En azından buraya ilerleyebilmemiz lazım. Çünkü Rusya bu maçı kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Bizi alan içerisinde hapsetmek için ne gerekiyorsa yapacak. İlk maçta oynadıklarından on kat daha ciddi oynayacaklar. Bu maçın telafisi yok. Bu maçı kazanan maçı kazanıyor çünkü. Bu maçın asla telafisi yok. Ekibimiz rotasyonuna başladı. El mahkum çıkmak zorundalar. Hızlı gitmek zorundalar.
Alanın dibindeki oyuncularımız da ufak ufak harekete geçtiler. Yukarıdan gidiyoruz yine. Yukarıdan rotasyon atıyoruz. Ruslar bakalım nereye gidecekler. Bir de şunu fark ettim. Biz şuraya gitmemiz lazım diyorum. Bir bakıyorum şak Ruslar orada. Yani kulağıma kötü kokular gelmiyor değil de. Yayında delay olmasın dediler. Öyle konuşulmuş, öyle anlaşılmış. Yayında gecikme vermedik o yüzden. Yayına gecikme vermedik. Onların yayıncısı da galiba e, yayın yapıyor gecikmesiz. Rusların da yayıncısı var. Slicker da bir yayıncı. Bir P U B G partneri. Ben gibi, One Days gibi. İlerlemeye devam ediyor ekibimiz. Fancy en önden gidiyor tek başına aracında. Ben gözcülük yaparım dedi. Koca yürekli. Anka Go Ahead Deagle'lar da alan içerisinde e, yüksek arazide bulunan bölgelere ilerliyorlar bir yandan. Diğer ekibimiz sahil şeridinden yukarıdan ilerliyorlar. E, Yasnaya'ya doğru ilerliyoruz. Yasnaya'yı terk etmiş rakip takım. Yasnaya'ya girebiliriz bu arada. Deneyebiliriz Yasnaya tarafını. Yasnaya'nın üstünden arkasına da dolanabiliriz. Galiba üstünden arkasına dolanacak ekibimiz. Evet. Yasnaya'nın üstünden arkasına doğru Türk takımı rotate'ini gerçekleştiriyor dostlar. Aşağı tarafta e, Ruslar alan ortasını ortalamaya devam ediyorlar. Alan ortasında gezmeye devam ediyorlar. Bir sonraki alan yukarıya verirse bu dezavantajı avantajımıza çevirmiş oluruz ama şehir fight'ını sevmiyorum ben. Umarım Yasnaya da bitirmez oyunu. Ben şehir fight'ını hiç sevmiyorum. En arkadan rotate atıp Lipovka kıyılarına kadar ilerleyeceğiz sanırım. Ekibimiz rotate'ini gerçekleştiriyor o bölgeye doğru. Ruslar da loot'u bitirmişler bu arada. Bizimkiler ilerledikleri bölgede Rus oyuncular bulunuyor Go Ahead Deagle'ların ilerledikleri bölgede. Aracın motorunu kapattılar. Yavaş yavaş ilerliyorlar bu bölgede. Çok tehlikeli sularda yüzüyorlar bir kez daha Go Ahead'ler. Düşmemeleri lazım, onlara ihtiyacımız var. Aracını aldı, tekrardan harekete geçtiler geriye doğru. Bilgi almak için gittiler galiba. Burada kaç kişi olduklarını bilmedikleri için. Burada gelen ekibimize atışlar geliyor uzaktan, karşıki dağdan. Geri dönmememiz lazım. Oraya girebiliriz, oraya vurabiliriz. Oraya vurabiliriz, hiç sıkıntı yok. Evet, Go Ahead'ler buraya vurdular. Buraya aldılar Go Ahead'ler. Sol üstten yukarıdan ilerliyoruz. Yukarıya doğru ilerledi takımımız. Burada bir oyuncuları var sadece. Bir oyuncudan gözümüzün korkmasına gerek yok. Çünkü binada kimseler yok. Binayı tutabiliriz aslında bakarsanız, buradaki küçük binayı. Cure bu arada arkalarına dolandı. Yasnaya'ya girdi bu bölgede. Yasnaya'da bir oyuncuları bulunuyor. Ama e, Yasnaya'nın ön tarafına dolanmak mantıksızca olabilir. Rakip takım geliyor Yasnaya'ya. Sesini duydu Cure burada.
Evet, en azından Yasnaya'da bir adamımızı bulunduralım dedik ve oraya gönderdik oyuncumuzu. Buraya Ruslar üç oyuncu getirdiler. üç adam getirdiler. Burada da bulunmak istiyorlar. Rusları dağıtıyoruz birazcık. Hani dağılmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Alan içerisinde toplu durmalarını istemiyoruz çok fazla. Çünkü alan onlarda olduğu için. Bir, bir oyuncumuz daha gidiyor Cure'a doğru. Cure'a yaklaşan var bu arada araçla. Durdular. Düşürdün onu Cure. Çok güzelsin, çok güzelsin. Yazdın o kill'i, mükemmelsin Cure. Mükemmelsin. İlk kill'i biz almayı başarıyoruz dostlar. İkinci oyuncumuz da bölgeye geldi bile çoktan. Ruslar bir sıfır gerideler. Ee, bir oyuncu gerideler daha doğrusu. Durum iki iki. Maç sonucu, total sonuç iki iki. Ruslar bir oyuncu kaybettiler. Yasnaya'nın diğer tarafından da ekiplerimiz giriyor bu bölgede. Ama dikkat etmesi lazım oyuncularımızın. Çünkü binalarda hala Rus oyuncular bulunuyorlar. Yasnaya'ya giriyoruz galiba. Alan da belli olacak birazdan bu arada. Yasnaya'yı ortalarsa çok tatlı olabilir. Ruslar giremez şu bölgede. Buradaki oyuncumuzu darlıyorlar. Aman diyelim kaç oradan. Evet, kaçtı. Ekibimiz yukarıdan giriyor. Çok güzel, çok güzel. Aşağıdaki ekip alanın buraya ortalaması ihtimaline karşın bekliyorlar bu bölgede. Bizim buradaki iki oyuncumuzun yanına gidecekler. Bu, bu tarafa sokmamak için rakip takımı. Ekibimiz buraya bütün kuvvetleriyle bindirme yapıyor dostlar. Türkiye bu bölgeyi tutacak. Türkiye bu bölgeye geldi bütün kuvvetleriyle. Alan çok güzel. Alan yukarıda mükemmel. Mükemmel. Yükselti de bizde. Alan da bizde. Çok iyi. Çok iyi. Buradaki Yasnaya'daki ekip kalır burada. Gelen geçeni darlarlar. Diğer ekip de yukarıya rotasyon atar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Çok güzel. Alan döndü. Oyun döndü arkadaşlar. Oyun döndü. Çok güzel döndü hem de. Çok da güzel oldu. Ruslar şimdi kafa atmak durumunda kalacak ya da en sağdan sahile kadar oynayacaklar. Şimdi biz onları, biz alanı ortalayacağız. Biz onları sokmayacağız alana. Bu iş böyle. Dün onlar bize, bugün biz, biz onlara. Ruslar e, bütün araçlarıyla çıkıyorlar bu bölgede. Direkt kafa atabilirler bu arada. Ruslardan çokça gördüğümüz bir olay, kafa atma olayı. Çok fazla kafa atıyor Rusya takımı genellikle bir bölgeye. Bu final maçı arkadaşlar. Maçı alan oyunu alıyor. Ruslar bütün kuvvetleriyle ilerliyorlar dostlar. Dağın etrafından saracaklar ama orada ekiplerimiz bulunuyor. Orada ekiplerimiz bulunuyor. Hiç sıkıntı yok. Dağın etrafından sarıyorlar Ruslar. Az kişi kalmayalım. Az kişi yakalanırsak zor durumda kalırız. Binalara gittiler bu bölgedeki. Daha da ilerlemeyecekler galiba. Binaları tutacaklar. Evet, daha da ilerlemiyor Rusya takımı. üç compound'u tuttular bu bölgede. Bizimkiler yukarıya, daha da yukarıya gidiyorlar. Daha da yükseltiye gidiyorlar ama aslına bakarsanız bu kadar da yükseltiye gitmek çok da avantajlı olmayabilir. Alan aşağıya verirse koşmak zorunda kalırsınız. Ruslar çıkacaklar galiba bir kez daha. Burası temiz dediler. Yukarıya oynadılar ama aşağıdan diğer ekibimiz de arkalarına oynuyorlar. Arkalarına sızıyor diğer ekibimiz de bu bölgeden.
Alan ortasına oynuyor Ruslar. Bizimkiler yine alan ortasına oynamamayı tercih ediyorlar. Bir kez daha alanın dışında kalıyoruz. Alanın e, kenarlarında kalıyoruz. Bir taktik ama riskli bir taktik bence. Çok riskli bir taktik. Ruslar ilerledikçe ilerliyor. Boş buldukça ilerliyor Rusya takımı. Kapan yapamay- yapabilir miyiz acaba bu bölgede Rusya'ya? Shipless'tı bu arada fark edecek rakip oyuncu. Spreyler geliyor Shipless'a doğru ama isabet yok. Neyse ki isabet yok. İşaret fişeği attık o bölgede. Bir bildikleri falan mı var acaba, çok yukarı oynuyor bizimkiler. Buradaki takım da arada kaldı. Bu bölgedeki oyuncularımız da arada kaldılar. Ruslar yukarı tarafa sızdılar rahat bir şekilde. Ama yükselti avantajı da bizde ya. Çok zor durumda kalacağımızı düşünmüyorum. Bu ekip burada gizleniyor. Aşağıdaki ekibimiz. Alanın alt bölümünde gizleniyorlar. Bir ileri bölgeye giderlerse olabilir aslında. Ruslar tarlanın ortasına da ilerlemişler. Tarlanın ortasında da bulunuyorlar. Alan tarlada bitirirse bu da kötü olabilir bizim açımızdan. Bu da zor durumda bırakabilir bizi. Çok zor bir oyun dostlar. Yine çok zor bir oyun. Kolay bir galibiyet yok hiçbir zaman. Adamlar gerçekten iyi bir takım. Dişli bir takımlar. Kolay bir galibiyet hiçbir zaman yok. Onlar da hala Yasnaya'da oyuncu bulunduruyorlar bu arada. Evet, alan belli olacak. Bir kez daha yukarıya ver kurtulalım. Yukarıya ver kurtulalım. Hadi P U B G, hadi P U B G, bir saniye. Evet, Ruslara verdi. Ya. Aşağıya verdi. Mansion'ın altından oynayacak bizim kalan tayfa galiba. Go Ahead Deagle'lar Mansion'a doğru gidecekler. Alan Ruslara verdi dostlar. Yasnaya giderlerse o da sıkıntı yaratabilir bize. Ekibimiz burada ilerliyor. Burada oyuncular var, Rusya oyuncuları. Ama bu bölgeyi tutarız. Bu bölgeyi tutarız. Sıkıntı yok, bu bölgeyi tutarız. Hala alandayız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hala alandayız. Buradaki oyuncular da kaçıyor. Yakalayalım onu. Yakalayalım onu. Düşürelim çocuklar. Evet, kaçtı. Ama atışlarımız devam ediyor. O buggy spin atarsa düşer o adam zaten. Bir oyuncularını düşürdük Rusya'nın. Bizim ekip yukarıdan geliyor. Ruslar bu aşağı bölgedeler. Alçak bölgede bulunuyorlar. Buradaki e, ekipleriyle birbirimize girdik yavaştan. Hadi bakalım çocuklar. Size güvenim tam. Size inancım tam. Size güvenim tam. Hadi bakalım, bu maçı kazanacaksınız.
Rusların canları az. Geri çekiliyorlar. Geri çekiliyorlar çünkü aşağıdaki ekipleri görsün bizimkileri açıkta diye. Çok güzel bir sprey gelecek birazdan. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Onu da düşürürsün. Çok iyisin. Çok iyisin. İki oyuncuları yerde Rusların. Onları da yazarsak mükemmel olacak. Ve yazıyoruz. Bravo çocuklar. Bravo, süpersiniz siz. İki oyuncularını açıkta yakaladık ve düşürüyoruz Rusların. Farkı üçe çıkaracağız. Farkı üçe çıkaracağız dostlar. Burada e, Yasnaya'da bulunan oyuncularımız da yukarıdaki ekibe destek olacaklar. Onlar bizden. Aşağı tarafı da biz aldık. Aşağıya da atarsa, ortaya da atarsa, yukarı da atarsa alanda oyuncumuz bulunacak. Farkında mısınız bilmiyorum ama yine sarıyoruz etraflarını. Yine etraflarını çok güzel sarıyoruz. Üç parçaya ayrıldı ekibimiz. Birer birer sarıyoruz etraflarını. Ve alana sokmayacağız. Daha doğrusu e, düşenleri kaldırtmayacağız. Shipless'lar sol taraftan e, açılıyorlar. Ormana gireceğiz galiba. Yazdık düşen kili. Farkı üçe çıkarıyor takımımız. Bravo, çok iyisiniz ya. Mükemmelsiniz çocuklar. Kontrol bizde. Kontrol bizde. Çok iyisiniz. Bir oyuncularını daha düşürdük. Çok iyi. Çok iyi. Ruslar birer birer düşüyorlar. Teker teker düşüyorlar. Çünkü üç tarafta da açımız var. üç tarafta da adam bulunduruyoruz. Alan dokuz saniye. dokuz saniye içerisinde belli olacak. Bakalım nereye verecek alan. Bu alan çok önemli dostlar. Bu alan gerçekten çok önemli. dokuz saniye içerisinde belli olacak. üç farklı cephede savaş sürdürüyor takımımız. Bu oyun final. Bu maç final maçı. Bu maçı kazanan maçı kazanıyor. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Alan bu arada e, yukarıya vermiş. Aşağıdaki ekibimiz alan dışında kalacak. Rusları ortalamış bir tık. Aslına bakarsanız. Ekibimiz buradan çıkacaklar araçlarıyla. Ama nereye gidecekler acaba? Çok merak ediyorum doğrusu. Buraya kafa mı gelecek acaba bizimkilerden? Tepede de adamlar var Enes. Van Ness burada arada kalırsınız ama buradaki ekip desteğe geliyor. Sıkıntı yok. Tepedeki oyuncularını da düşürürüz. Onlar da, onları da bizimkiler darlayacak bu bölgede. Saracağız bir kez daha. Daraltacağız çemberi. Alan içerisinde adam bırakmayacağız burada. Çukurlarına indik bu bölgede rakip takımın. Ormana doğru gidiyoruz ama ormanda iki oyuncuları var. Yakalanmazsak çok güzel olur ormanda. Arkalarına dolanıyoruz bir kez daha orman bölgesinde. Ruslar sınır karakollarında adam bulunduruyorlar. Arkalarına sızmamamız için. Burada şehirde bulunan Rus oyuncuyu göremedik henüz. Yok, görmüşüz galiba. Atışlar geliyor bizimkilerden ona. Onu biliyoruz artık. Ama L P R N'lerin çıkması lazım oradan. Çünkü her an bir sprey yiyebilirler.
Arkalarındaki oyuncuyu görmeleri lazım. Bizimkiler yaklaşıyorlar bu arada bu bölgeden. S S'ler. S S takımı buradan yaklaşıyor. Sol taraftan e, alan dibindeki mekanlara sızıyoruz bir yandan da. Ruslar bu bölgeye adam göndermeye devam ediyorlar. Çok dağınık oynuyoruz. Ama bu dağınık oynamak bize win de getirebilir. E, hüsran da olabilir. Arazi oyunu, şehir oyunu değil. Arazi oyununda dağınık oynamak zararlı değildir hiçbir zaman. Şehir oyununda dağınık, dağınık oynasak belki derim dezavantajlı olabiliriz ama şu an takımımız en doğrusunu yapıyor bence. A- açılanmasak yeter. Açılanmasak yeter dostlar. Alanın içerisinde ne kadar compound varsa Ruslar tutuyor. Ne kadar ev, bina varsa Ruslar tutuyor. Bir oyuncularımızı düşürdüler orada. Bir oyuncumuz düştü yerde. Bombalar geliyor oyuncularımızın üstüne. L P R N'yi henüz yazamadılar. Tarladaki ekipleri nasıl çıkacak acaba? Ne zaman çıkacaklar? Merak ediyorum doğrusu. Mesela şurası alan dışında kalırsa bizimkiler bunları yiyecekler burada alan dışında kalanları. Bu arada bir nokumuz var. Onlar da bir nok aldılar bizden. Bizimkiler şurayı bekliyorlar. Alanın buradan çıkarmasını bekliyorlar. Alan buradan çıkardığı anda yiyeceğiz buradaki ekiplerini. Buradaki ekiplerini temizleyeceğiz dostlar. kırk saniye içerisinde alan tamamen kapanmış olacak. Arkamızdaki oyuncuları hala burada. Bir oyuncularını düşürdük bu arada. Çok dağınık oynuyor takımlar. Ekibimiz ormana sızmayı başarmış. Ormandaki evleri tutacağız bu bölgede. Alan dibinde. Ormandaki evlerden e, darlayacağız burada düşen oyuncuları. Düşüklerini yazmaya çalışacağız. Çok güzel, çok güzel hitler geliyor burada. Go Ahead Deagle'lar yine sızıyorlar arkalarına. Tam bir avcı ya bu çocuklar. Arabalarla cover yapmışız bu bölgede. Evdeki ekiplere karşı zekice oyunlar bizimkilerden. yirmi sekiz kişi kaldı Rusya takımı. Yazdık düşenlerden. Tarla ekibi alan dışı kalacak. Ee, ev buradaki alan dışı kalacak. Burada binada bulunanlar alan dışı kalacak. Bunları eritmemiz lazım bu bölgede. Bizimkiler de burada alan dışı kalacaklar aslına bakarsanız biraz. Ee, bir tık yukarıdan dolanacak galiba One Days ekibi. One Days ve ekibi bu bölgede. Buradaki ekibimiz nasıl çıkacak merak ediyorum doğrusu. Şuraya oynayabiliriz tarlaya aslına bakarsanız. Bu arada burada çok büyük bir çatışma çıktı. Aman diyelim aman, bizden o bizden o bizden. Bizimkiler aralarından geçiyorlar rakibin. Spreye maruz kalsalar da rakip düşüremiyor. İki taraflı üç taraflı olarak spreyler geliyor. Aman diyelim düşmeyin. Çok güzel çok güzel çok güzel. Alan yukarıda bu arada, Ruslar çıkmak zorunda kalacak. Alan yukarıda, bizimkiler çıkıyor yukarıya yükseltiye. Ruslar da çıkmak zorunda kalacak ama önlerine nasıl bariyer çekiyoruz öyle? Nasıl bariyer kuruyoruz öyle önlerine?
Tepeden birer birer darlıyoruz burada Rusları. Birer birer düşüyorlar. Sıkıştılar yine, bariyeri kurduk önlerine. Bir anda taktik değişikliği. Çok güzel sonuçlar doğuracak bizde burada. Bize buradan. Bir oyuncumuzu yazmayı başarsa da Ruslar. Avantaj bizde. Alan bizde, hiç sıkıntı yok. Alan bizde, hiç sıkıntı yok. Ruslar aşağıda kaldılar. Sıkıştılar. Tepeye Tepeye burada duvar çekiyoruz. Duvar taktiği uyguluyoruz. Bir anda takımımız duvar taktiğine geçti hilal taktiğinden. Çok güzelsiniz. Çok iyisiniz çocuklar. Yapılması gereken buydu bu arada. Fark ikiye indirdiler ama bu sıkıntı yok. Bu, burada sıkıntı yok. Fark insin. Ekibimiz rotate'ini atmayı başardı yukarıya. Alan bizde. En kötü ihtimalle durumu eşitlerler. En kötü ihtimalle bu olur. Giremeyecekler alana. Alan dışı kalacaklar birazdan. Bir sonraki alan yukarıya verecek öyle ya da böyle. Bu evden çıkaracak alanı ve hepsi çıkmak zorunda kalacak Rusların bu bölgeden. Mesela tarla tayfası çıkacaklar birazdan. Neyle çıkacaklar? Araçlarının tekerlerini aldık. Bunlar gidik mesela. Bunların e, bunları kurtaramazlar yani. Kurtarmaların herhangi bir yolu yok bu ekibi. Ama soldan ormana sızıyorlar. Tepedeki ekip var. Ormanı tutacak tepedeki ekip tahminimce. Sola sızmasınlar. Sola sızarlarsa buradaki ekibi kırabilirler. Buradaki savunmayı yarabilirler. Türkler vuruyorlar bu arada. Fark bir olsa da, fark bir olsa da şimdi zaman bizim zamanımız dostlar. Fark bir olsa da zaman bizim zamanımız. Rakip soldan çıkmaya çalışıyor. Fark ettik ama solu fark ettik. Smokluyoruz bu bölgeyi. Sis bombalarımız geliyor. Soldan ormana çıkmaya çalışıyorlar. Tehlikeli, çok tehlikeli olabilir ormandaki ekipleri. Onları yakalamamız lazım. Oyuncularımızı düşürüyorlar. yirmi sekiz yirmi sekiz. yirmi sekiz yirmi sekiz oyun. Hadi çocuklar, ormanı bırakmayın, ormanı bırakmayın, ormanı salmayın o tarafa. Orman kilit nokta. Ruffle burada aracıyla indiler buradan ama çok agresifçe bir oyundu. Arada kalacaklar burada bizimkiler. Biraz fazla agresif oyunlar oynuyoruz orman tarafına doğru. Rakip burada orman tarafından etrafımıza dolanıyor. Kulübeye geldiler. Diğer taraftan da sarıyor Rusya buradan. Araya alacaklar bizi. Orman tarafı düşmemesi lazım. Orman düşmemesi lazım. Orman çok önemli. Orman çok önemli dostlar. Alan yukarıda mı? Evet, alan yukarıda, alan bizde. Alan bizde. Ormanı vuruyoruz bu arada. Bir kişiyi düşürdük ormanda. İkinci nokumuzu aldık o bölgede. yirmi yedi kişi kaldı Rusya. Burada e, çatışma bayağı kızıştı. Rusya geri çekiliyor. Ormandan geri gidiyorlar. Tarlaya dönecekler. Tarladaki oyuncularını da alıp çıkmaya çalışacak Rusya buradan. Ormandan giremediler. Ormanı koruduk neyse ki. Sol taraftan yukarı çıkacaklar ama orada da ekibimiz bulunuyor. Ne yazık ki Rusya sıkıştı. Kapana kısıldı bu bölgede. Çok iyisiniz, bu maçı alıyoruz. Bu maçı alıyoruz. Durum eşit gibi görünüyor. yirmi altı yirmi altı. E, oyuncularımız burada yerde kalmışlar. Birer birer düşüyoruz. Rusya yine geri döndü. Yine ormana geliyorlar. Fake attılar burada bize aslına bakarsanız. Burada bize fake attılar. Tarlaya dönüyorlar. Ormana dönüyorlar.
Burayı vermeyeceğiz çocuklar, burayı vermeyeceğiz. Burayı vermeyeceğiz ama soldan çok güzel açılayacak Rusya burada. Rusya burada soldan çok güzel açılayacak. Tepedeki ekibin koruması gerekiyor. Go ahead Deagle'lar burada. İleri çıktılar bir tık. Düşürüyorlar. Her yerde sis bombaları var.
Adamlar smoke'la pushlayacaklar.
Ev rushladı, ev rushladı.
Abi smoke'la geliyorlar adamlar.
Ev rushladı beyler, evet. Geldi.
Basıyorum sonsuza. Dayanın, dayanın. Rushlayamazlar, biz bakıyoruz.
Kulübe Kulübe önünüzde.
Abi düşmeyin bak. Safe'in en iyi pozisyonu bizdeyken kaybetmeyelim.
Bakıyoruz abi sakin.
Kaybetmeyelim ne olur.
yedi bir açık.
Haydi oğlum haydi vuruyoruz haydi. Haydi oğlum vuruyoruz vuruyoruz korkmayın. Korkmayın korkmayın. Korkmayın oğlum süpersiniz işte bu kadar. İşte bu kadar işte bu kadar.
beş elli altı, beş elli altı, beşim var abi, beş elli altı. Çık, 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 Barış, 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 Barış.
İşte bu kadar süpersiniz saldırın. Saldırın işte bu kadar. İşte bu kadar azaltıyoruz adamları, adamlar koşmak zorunda başka çareleri yok.
Bu tarafta sokmayacağız bu tarafa. Burası düşerse oyun biter. Burası düşerse kaybederiz. Son gücüyle direniyor buradaki ekibimiz. Ruslar ormana sızıyor soldan ama vuruyoruz. yirmi dört kişi kaldık. yirmi iki kişi kaldı Rusya. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Rusya taarruza çıktı bu bölgede. Var gücüyle saldırıyorlar. Çünkü başka çareleri kalmadı. Bizimkiler bu bölgede dur diyorlar. Geçemezsiniz diyorlar. Biz buradayken geçemezsiniz diyor ekibimiz. Darlıyoruz ama bombalar geliyor birer birer. Burada sızmaya çalışan aracı da vurduk. Ormana giremedi Rusya. yirmi bir kişi kaldı Rusya. Bir araç daha çıkıyor orada ormana. Bir araç daha kafaya çıkıyor bölgede. Bizimkiler dur diyorlar. Geçirmiyorlar. Araçları vuruyorlar birer birer. O araç da düştü. O araç da düşüyor. Tepedeki ekibimiz buradaki ekibi siliyor süpürüyor. Sildik süpürdük bu bölgede. Bravo, süpersiniz. Süpersiniz. Aşağı bölgedekiler zorluyorlar ama buradaki on oyuncumuz izin vermiyor. Rusya zorluyor. Rusya düşüyor. Bizimkiler direniyor. Bizimkiler vuruyor. Rusya çıkamıyor. Kapana kısıldı Rusya. Rusya'yı kapana kıstırdık. Mükemmel taktikler. Elim ayağım titriyor. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz ya. Araçla drive-by'lar geliyor. Araçla üstlerine uçuyoruz. Çok güzelsin Küre. Çok güzelsin. Araçla üstlerine uçuyoruz. Taarruz zamanı. Büyük taarruz geliyor. Büyük taarruza geçiyoruz dostlar. Bu maç bizim. Arabalarla üstlerine uçuyoruz. Arabayla eziyoruz. One Days arabayla ezdi birkaç kişiyi. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Alanın dibine sıkıştı. Sadece dört kişi kaldı Rusya.
Saldır! Bas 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 bas!
Bastırın be abi.
Mustafa yardır!
Vurun abi, vurun.
Mustafa saldır saldır Mustafa!
Son üç, son iki.
Mustafa saldır saldır! Mustafa bas oraya durmak yok! Durmak yok Mustafa bastır! Mustafa bastır işte bu kadar işte bu kadar!
Basın abi, son bir, son iki.
Bu kadar bu kadar kazandık oğlum be! Kazandık be! Kazandık be! İşte bu kadar işte bu kadar! <laughs> Mustafa geri dön! Mustafa geri dön!
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar be.
Sadece dört kişi, tava gelir mi? Tava gelir mi? Tava gelir mi acaba? üç kişi kaldı Rusya. Son üç kişi. Arabalarla geliyoruz üstlerine. Arabalarla eziyoruz Rusları.
Bu kadar. Bu kadar be. Bu kadar ya.
Mehter ver mehter.
Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Mehteri ver.
Tarihin geri dönüş lan bu. Bu kadar oğlum ya. İşte bu kadar ya.
Abi nakları kaldır. Nakları kaldır. Şaka maka nakları kaldır.
İşte bu kadar ya. Bu kadar.
Vurma son adam vurma.
Bu kadar ya. Bu kadar.
Vurma son adam vurma vurma vurma. Bravo.
Helal oğlum size. Helal oğlum size. Helal oğlum size be.
Bir kişi kaldı, o da yerde yatıyor bu bölgede ve onu da vuruyoruz. Zafer Türkiye'nin. Türkiye üç, Rusya iki dostlar. Mükemmel bir maçtı. Gerçekten titriyorum. Gerçekten titriyorum, mükemmel bir maçtı. Çok iyi bir maçtı. Sesim kısıldı bakın şu anda. Yani e, konuşmakta zorlanıyorum.